Merhaba arkadaşlar, benim adım Adem. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's üçü kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız gibi. Bu arada oyun başladı. Üçüncü gecede takılıp kalmıştık. Oyunun sesini keselim şöyle biraz. Korku girip ee, şöyle, ha, tamam. Aç abi, aç aç aç. Her neyse. Başlayalım.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper snake handling techniques.
En son böyle kalmıştık. Ya abi çok konuşuyorsun be. Vallahi abi çok konuşuyorsun. Siktir git. Oh be. Kafa ya, kafa kafa. En son burada kalmıştık. Ee, adam burada. Buraya getirelim hemen. Gitti mi? Hayır. Burada. Ve gitti. Evet. Ee, arkadaşlar. Hikayesini bulduğum gibi zaten söylemiştim. Şu an burada. Şuraya götürelim. İnşallah gitti. Lan salak. En son bir hatayla karşı karşıya gelmiştik. Salakça bir hatayla. Ee, e, kamerayı açmak istedim, açılmıyordu. O yüzden salak bir e, şeyle karşılaştık. Bakla, hatayla. O düzeltmeye çalıştık, düzeltemedik. Ama sonra işte burada kaldık böyle. Gitti abi. Burada mı? Evet, burada. Buraya götürelim. Hi sokak sevici error, cover error. O da o neydi lan? Robot el yapalım. Bu daha hızlı. Daha hızlı dedik, şeye bak. Abi hepsi birden düzeltiyor. Robot al. Ol. Evet. Teknoloji bayağı bir gelişmiş yani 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 yani. Şu an için buralarda hiçbir bok olacağını düşünmüyorum. Adamımızı buradan buraya getir. Kardeş gitti mi gitti. Burada. Evet. Bu arada arkadaşlar yeni yirmi hayırlı uğurlu olsun. Half-Life iki başlıyoruz arkadaşlar. Half-Life iki. Half-Life ikiye başlıyoruz. Şu an indiriliyor tablette. Gördüğünüz gibi yukarıda indirim işareti var. İndiriliyor. Bu videodan sonra Half-Life ikiyi çekeceğim. Bu videoyu izliyorsanız bundan sonra Half-Life ikiyi çekecek, çekeceğimdir. Yani o yüzden e, sabırlı olun. Ses gelmeyebilir. Gelmezse de ne yapayım? Half-Life iki serisi kapanabilir. Öyle bir sorun var. Nerede lan bu? Aha! Video error. Video error.
Abi hadi. Hadi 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 hadi. Saat iki, saat iki. Gitti. Gitti mi? Çok iyi gitti. <gasps> Kapat. Nasıl kapatılıyor? Kapatılıyor. Hadi. Hadi. Ben de şu error'a sokayım ben seni ya. Dur. Çık çık. Evet. Kaçtık. Kapattım, kapıyı kapattım arkadaşlar. Gelemedi. Oh sonunda. Çok güzel. Başladık oyuna. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar error gitti. Kız beni korkutabilecek misin? Adam gitmiş burada. Nerede? Freddy. Neredesin koçum? Koçum iyi misin? Amına koyarım seni ha. Neredesin lan? Lan Freddy zat yok. Freddy's. Bir daha buraya bakalım. Hay sokak senin gibi şey. Buraya bakalım bir de. Burada mı? Bir bok gözükmüyor burada. Aynen burada.
Hi.
Video error'da sokayım ben seni mi? Of. Arkadaşlar çok heyecanlıyım şu an. dört saat dört, beş, altı, iki saatimiz kaldı. Buraya geçerseniz her şeyi yaparız yani. beşinci geceye kadar gideceğiz, dayanacağız. Allah bey beraber versin. Allah gitti. Kaçak gelin, kaçak gelin. Kaçak gelin var. Bir kaçak gelin var, kaçak gelin. Kaçak gelinimiz var. Kaçak gelin, kaçak gelin. Kaçak gelin var. Ya. Nerede lan bu? Burada da yok, burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Saat beş. altı olsun, saat altı olsun, saat altı olsun. Ah saat altı olsun. Saat altı olsun. Saat altı olsun. Saat altı olsun. Son kez. Freddy. Buraya git. Saat altı olsun diyorum sana. Saat altı olsun. Aa gitti. Gitmiş, iyi. Saat altı olsun. Hadi.
Kızım. Yavrum. Korkutmaya mı çalışıyordun lan sen beni? Bak ölüm bokuma karışır. Burada da yok. Dur şuraya git. Saat altı. Yes! Saat altı oldu, kazandık. Oh shit motherfucker. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Ben bir bok anlamadım şu an. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Şu an burada bir muhabbet söz konusu. Ne oluyor hiç anlamadım. Git. Git. Kardeş orada bir çocuk var lan. Gerçekten orada bir çocuk var arkadaşlar. Ne yapıyorlar orada? Şş, alo ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Oyun kafayı mı yedi? Ne oldu? Ben bir bok anlamadım kardeş. Yardım edin bana. Oğlum ne oluyor lan? Ay exit'e. Sonunda bir şey anladık arkadaşlar. Sonunda bir şey anladım. Anladığım kadarıyla çocukları kurtarmaya başladık artık. Çocuklar kurtulmaya başladı galiba. Ee, no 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 dördüncü gün. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde çok heyecanlı geçeceğini düşünüyorum. Ama her neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.